Evet arkadaşlar, dördüncü sırada gelişimde belli yönelimler vardır ilkesiyle birlikteyiz. Gelişimde belli yönelimler vardır demek, gelişim süreci boyunca gelişimsel olaylar baştan ayağa, içten dışa ve genelden özele olmak üzere belli bir yön ve önceden yordanabilen bir sıra izler demek. Peki gelişimde belli yönelimler var dediğinde bu yönün hem baştan ayağa hem içten dışa hem de genelden özele doğru olduğunu bilmek zorundayız. Peki özellikle de bizim dikkat etmemiz gereken en önemli husus şu arkadaşlar. Baştan ayağa, içten dışa ve genelden özele ilkelerinin herhangi biriyle ilgili soru sorduklarında maalesef o sorunun seçeneklerine ilkenin kendisini koymayacaklar. Örneğin baştan ayağa ilkesi sorulduğu halde verilen örnek baştan ayağa ilkesiyle alakalı olduğu halde seçeneklerde baştan ayağa ilkesini görmeyeceksiniz. Peki böyle bir durumda neyin doğru cevap olma ihtimali var? Şu soruya cevap aramanız lazım. Az önce gelişimin hem baştan ayağa hem içten dışa hem de genelden özele doğru önceden bilinen bir yön ve önceden yordanabilen bir sıra izlediğine değindik. Peki bu sıra dahilinde eğer sürecin baştan ayağa doğru ilerlediği vurgulanıyorsa ben şıklarda baştan ayağa ilkesini görmediğim zaman bilmeliyim ki o sorunun doğru cevabı aynı zamanda gelişimde belli yönelimler vardır ilkesi olur. Peki bu sadece baştan ayağa ilkesi için değil, hem içten dışa hem de genelden özele ilkesi için de geçerli. Yani ben bu üç ilke içinde baştan ayağa, içten dışa ve genelden özele kendisini şıklarda görmediğim zaman doğru cevabın gelişimde belli yönelimler vardır ilkesi olacağını bileceğim. Peki örneğin içten dışa ilkesiyle ilgili bir soru. Verilen örneğin gelişim içten dışa doğrudur ilkesiyle ilgili olduğunu biliyorsunuz. Ancak seçeneklerde gelişim içten dışa doğrudur ifadesi yok. Peki böyle bir durumda yapacağınız ifade şu. Bu ilke veya bu örnek gelişim içten dışa doğrudur demek istiyorsa aynı zamanda bana gelişimin belli bir yönü var demek istiyor. O halde içten dışayı bulamadığım takdirde bu sorunun doğru cevabının gelişimde belli yönelimler vardır ilkesi olacağını da bilmeliyim. Genelden özele içinde aynı durum söz konusu. Üç ilkeyi de arkadaşlar belli yönelimler vardır başlığı altında topluyoruz. Dolayısıyla aslında belli yönelimler vardır ifadesi bu üç ilkenin de çatısı. Biz bu yüzden hem baştan ayağa hem içten dışa hem de genelden özel ilkesinin herhangi bir tanesine ait soru gördüğümüzde şıklara bu ilkelerin kendisinin konulmadığını gördüysek kesinlikle ilk arayacağımız seçenek gelişimde belli yönelimler vardır olmalı. Peki ilkelerimizi tek tek ele alacak olursak gelişim baştan ayağa doğrudur ifadesi bize neyi anlatmaya çalışıyor?
Bu ilkeye göre yeni doğan bir bebeğin başı vücuduna oranla normalden daha büyüktür. Yani yeni doğan bir çocuğun başı olması gerekenden biraz daha büyüktür. Ve başın vücuda olan oranı yeni doğmuş bir bebekte bir bölü dörttür arkadaşlar. Yani dörtte biri sadece baş kısmı oluşturur. Peki bu oran yetişkinliğe geldiğinde, yani normal düzeye gelip dengeye ulaştığında ise bir bölü sekiz oranına kadar gerileyecektir. Anne karnından alırsak eğer aynı süreci, anne karnındayken bir bebeğin başının vücuduna olan oranı bir bölü iki. Yani çocuğun toplam bedeninin yarısı, yarısını baş oluşturuyor. Doğduğunda ise dörtte birini başı oluşturuyor. Ama yetişkinliğe geldiğinde, yani ergenliğin sonuna gelindiğinde ise artık bu oran sekizde bire kadar gerilemiş ve dengeye ulaşmış oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken düşürücü noktalardan bir tanesi. Aşağıdakilerden hangisi ilkelerle ilgili doğru ya da yanlış bilgidir soruları. Mesela seçeneklerden bir tanesinde şöyle bir ifade gördünüz. Yeni doğan bir bebeğin başı vücuduna oranla daha büyükken bu oran dönemin sonlarına doğru bir bölü sekize kadar geriler ve dengeye ulaşır demiş. İfadenin doğru mu yoksa yanlış mı olduğu soruluyor. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Peki nerede yanlış? Demiş ki soruda yeni doğan bir bebeğin başı vücuda oranla daha büyüktür. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Ancak cümlenin devamında dönemin sonlarına doğru bu oran bir bölü sekize kadar geriler ve dengeye ulaşır demiş. bir bölü sekize kadar ulaşıp dengeye geldiği nokta asla bebeklik döneminin sonu değil. Ergenlik döneminin sonlarına doğru veya bir diğer ifadeyle genç yetişkinliğin başlarında bu oran bir bölü sekize kadar geriler ve dengeye ulaşır. O halde yeni doğan bir bebeğin başı vücuda oranla daha büyüktür ve bu oran hemen o dönemin sonunda değil, ergenlik döneminin sonlarına doğru bir bölü sekize kadar geriler ve dengeye ulaşır. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan birisi bu. Peki bu bilgiden yola çıkarsak, eğer bebeğin başı vücuda oranla daha büyükse o zaman vücudun ağırlık merkezi başa yakın kısımdadır. Yani göğüs hizasındadır. Hatta dikkat edin, bazen bebekleri kucağınıza sevmek için aldığınızda etrafınızdaki yetişkinlerden şuna benzeyen bir ifade görürsünüz. Aman ha kızım, aman ha oğlum, çocuğun başından da desteklice tut. Veya başı gövdesinden ağır olur, aman dikkat et derler. Ve gerçekten de bebeklerin başı vücuda oranla daha büyük olduğu için Ağırlık merkezi gö- göğüs hizasındadır. Yani başa biraz daha yakındır. Dolayısıyla koltuğun üzerinde olan veya bir masanın üzerinde duran çocuk böyle kenara doğru biraz yaklaştığında baş vücuda oranla daha ağır olduğu için çocuğu aşağı doğru ne yapacaktır? Çekecektir. Dolayısıyla bir bebeğin aşağı sarkmasıyla yetişkin birinin aşağı sarkması aynı sonuçları doğurmaz. Ancak bu başın vücuda oranı yetişkinliğe geldiğimizde bir bölü sekize kadar gerileyip dengeye ulaştığında ağırlık merkezi de göğüs hizasından artık göbek hizasına doğru biraz daha ne yapacaktır? İnecektir. Peki tamam da neden gelişim süreci baştan ayağa? Peki soracak. Gelişim sürecinin baştan ayağa doğru ilerlemesinin temel sebebi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir sorusunu gördüğümüzde bu durumun temel sebebinin ne olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Hayati öneme sahip olan organların gelişim sürecinde bir önceliği vardır. İşte bu yüzden gelişim süreci baştan ayağa doğru ilerliyor diyeceğiz. Biraz daha açacak olursak bu ifadeyi, gelişim sürecinde hayati öneme sahip olan organların en önemlilerinden biri de merkezi sinir sistemi, yani beyin. Peki bütün vücudu yöneten ve bütün vücuda komut gönderen beynin diğer organlara oranla olgunlaşma ve görevini yerine getirebilecek düzeye erişme süreci biraz daha erken olmalı. Çünkü beyin daha erken olgunlaşmalı ve görevini yerine getirebilir hale gelmeli ki diğer bütün vücut organlarına gerekli komutları ulaştırsın ve vücudu yönetebilsin. Peki merkezi sinir sisteminin böyle bir hayati önemi varsa ve bütün vücudu yönetip komut gönderecek, koordine edecek organ merkezi sinir sistemi ise o halde diğer organlara oranla en erken olgunlaşması ve görevini daha erken yapabilir hale gelmesi gereken en önemli organlardan biri de merkezi sinir sistemidir. Dolayısıyla olgunlaşmanın meydana gelebilmesi için de önceki derslerimizi hatırlayın, büyüme olmadan asla olgunlaşmanın olamayacağını söylemiştik. Peki aynı cümleyi açacak olursak, madem beyin ve merkezi sinir sistemi diğer bütün organları yönetebilmek için bir an evvel görevini yapabilir hale, yani yeterli olgunluğa erişmeli. Ancak bu şartı yerine getirebilmek için de mutlaka önce yeterli fiziksel büyüklüğe ulaşmalı. İşte bu yüzden baş ve içerisindeki beyin diğer organlara oranla daha hızlı büyüyerek büyüme şartını yerine getirir ve hemen akabinde olgunlaşmayı tamamlayarak artık görevini icra etmeye başlar. Dolayısıyla bu hayati bir öneme sahip olduğu için insanlardaki gelişim süreci baştan ayağa doğru olmak zorundadır.
Peki bu noktada değindiğimiz neydi arkadaşlar? Gelişim süreci neden baştan ayağıdır diye sorulduğunda vereceğimiz cevap şuydu. Hayati öneme sahip olan organların gelişim sürecinde bir önceliği söz konusudur. İşte bu yüzden gelişim süreci baştan ayağa doğru olmalıdır diyor. Peki aynı cümleden yola çıkarsak şu kanıya varmamız lazım. Demek ki merkezi sinir sistemi diğer bütün organlara oranla en erken olgunlaşan ve görevini en erken yapmaya başlayan sistemlerden bir tanesi. Dolayısıyla gelişim süreci de bu önemden ötürü baştan ayağa doğru devam etmek zorunda. İşte o yüzden anne karnındayken vücudun yarısı, doğduğunda vücudun dörtte biri neden baş ve neden baş anne karnındayken ve bebeklik dönemindeyken vücuda oranla daha büyük. Son kez söylüyoruz, büyümeyi bir an evvel tamamlamalı ki olgunlaşabilsin. Ve bir an evvel olgunlaşmalı ki vücudu yönetebilsin. İşte bu yüzden gelişim süreci baştan ayağa doğru devam etmektedir arkadaşlar. Peki baştan ayağa ilkesi sadece büyümeyle mi alakalı? Değil tabii ki. Peki biz kas gelişimi sürecinin de veya bazı psikomotor becerilerinde baştan ayağa doğru gittiğini göreceğiz. Örneğin yeni doğan bir bebeğin öncelikle kafasını kontrol edebildiğini, boyun kasları olgunlaştığı için, daha sonra desteksiz oturabildiğini, ardından emekleyebildiğini ve daha sonra da yürüyebildiğini söylemiştik. Ve sürecin bu yüzden baştan ayağa doğru ilerlediğine değinmiştik. Peki hatırlarsanız bireysel farklılıklar vardır ilkesini açıklarken demiştik ki bireysel farklılıklar gelişimin yönünde ve gelişimin sırasında değildir. Çünkü herkeste gelişim süreci baştan ayağa, içten dışa ve genelden özele doğru. Hem belli bir yön hem de önceden yordanabilen bir sıra takip eder. Bu yüzden baştan ayağa doğru giden bu sıralama hiç kimse de birbirinden farklı olamaz. O halde dünyanın her yerinde insanlar önce başlarını kontrol edebilmeyi, ardından desteksiz oturabilmeyi, daha sonra emeklemeyi ve en son yürümeyi başarır. O halde sıralama ve yön herkeste aynı ve kimse de farklılık göstermiyorsa bir kişi çıkıp da benim çocuğum emeklemeden yürüdü diyemez arkadaşlar. Çünkü hiç kimse önce emekleyebilecek olgunluğa erişmeden yürüyebilecek düzeye gelinmez. Atalarımız da söylemiş hatırlarsanız, emeklemeden yürüme olmaz diye. O halde kimse daha kafasını kontrol edemiyorken desteksiz oturabilmeyi, daha bir sandalyede desteksiz oturamıyorken emekleyebilmeyi, emekleyemiyorken de yürümeyi ne yapamaz arkadaşlar? Başaramaz.
O halde psikomotor becerilerde de süreç baştan ayağa doğru ilerlemektedir. Peki baştan ayağa ilkesiyle ilgili bilmem gereken son madde şu. Bu ilke gelişim alanlarını kıyasladığımızda bir tek fiziksel gelişim alanındaki olayları anlatmak için kullanılabilir. Örneğin nöbetleşe ilkemiz, gelişim bir bütündür ilkemiz, kalıtım ve çevre etkileşimi ilkemiz, kritik dönemler ilkemiz, yani bütün ilkelerimiz gelişim alanlarının hemen hemen hepsi için kullanılabilir. Ancak baştan ayağa ilkesi sadece ama sadece fiziksel gelişim alanındaki değişimleri ifade etmek için kullanılabilir. O halde bununla ilgili karşılaşabileceğimiz soru şu şekilde olacak. Aşağıdaki gelişim ilkelerinden hangisi sadece fiziksel gelişim alanındaki değişimleri ifade etmek için kullanılabilir? Cevap baştan ayağa ilkesi olmalı. Bu noktada bizi en çok düşürecek çeldiriciler gelişim içten dışa doğrudur ve gelişim genelden özele doğrudur ilkeler olur. Peki gelişim içten dışa doğrudur ilkesi fiziksel gelişimin dışında başka herhangi bir alanı ifade etmede kullanılır mı? İlerleyen derslerimizde bilişsel gelişim ve dil gelişimini işlerken göreceksiniz. Piaget'e göre bilişsel gelişim süreci içten dışa doğru gelişirken Vygotsky'ye göre ise tam tersine gelişim süreci dıştan içe doğru olacaktır. Ve biz bu yüzden içten dışa doğrudur ilkesini hem fiziksel hem de bilişsel gelişim için kullanabiliriz. Dolayısıyla bu çeldiriciyi de eledikten sonra göreceksiniz ki bütün ilkelerin içerisinde sadece ve sadece fiziksel gelişim alanındaki değişimleri anlatmada kullanılabilecek tek ilke var. Gelişim baştan ayağa doğrudur ilkesi. Peki bu ifadeyle ilgili farklı bir tarzda soruyla karşı karşıya kalabilir miyiz? Kalabiliriz. Örneğin Erikson'un psikososyal kişilik gelişimi kuramı göz önüne alındığında bu alanla ilgili değişimleri ifade etmek için aşağıdaki ilkelerden hangisini kullanamayız diye soruyor. Peki az önce dedik ki biz baştan ayağa ilkesi sadece fiziksel gelişim alanındaki olayları anlatmak için kullanılır. Peki sorunun bize verdiği örnek ne arkadaşlar? Erikson'un psikososyal kişilik gelişimi kuramı. Tamam da kişilik gelişimi ifadeleri için baştan ayağa ilkesini kullanamazsınız. Çünkü baştan ayağa ne kişilik, ne ahlak, ne dil, ne bilişsel. Sadece fiziksel gelişim için kullanılabilir. Aynı sorunun türevlerini çoğalttığımızda Piaget'in bilişsel gelişim kuramında Freud'un kişilik gelişimi kuramında veya Kohlberg'in ahlak gelişimi kuramında değişimleri ifade etmek için hangi ilkeyi kullanamayız dediklerinde baştan ayağa ilkesini kullanamazsınız. Çünkü bu ilke, unutmayın, sadece fiziksel gelişim alanındaki olayları anlatmak için kullanılır. Ve baştan ayağa doğru olan sürecin hiçbir zaman bireysel farklılıklara tabi olmadığını bilmeliyiz. Son cümlemiz olsun arkadaşlar. Unutmayalım, kimse başını kontrol edemiyorken desteksiz oturmayı, desteksiz oturamıyorken ise emeklemeyi, emeklemeden de yürümeyi başaramaz. O halde şu ifadeleri gördüğünüzde lütfen böyle bir şey olabilir çünkü bireysel farklar vardır demeyin. Bir çocuk desteksiz oturabildiği halde hala başını kontrol edemeyebilir İfadesi yanlış. Neden? Çünkü bir çocuk eğer desteksiz oturabilecek kadar olgunlaşmış ve gelişme kaydetmişse süreç baştan ayağa olduğuna göre zaten başını kontrol etme işini zaten daha önceden halletmiştir. Bu yüzden emeklediği halde desteksiz oturamıyor. Desteksiz oturabildiği halde hala kafasını kontrol edemiyor diyen ifadeler asla bireysel farklılıklar ilkesiyle açıklanamaz. Vereceğiniz en doğru cevap şudur. Gelişimde her şeyin önceden yordanabilen bir sırası ve önceden belli olan bir yönü vardır. Ve bu yön baştan ayağa doğrudur. Ve kimse de farklılık göstermez diyeceğiz. Bir dahaki dersimizde gelişim içten dışa doğrudur ilkesiyle birlikte olacağız arkadaşlar.